Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte LG G3'ü root edeceğiz. Öncelikle root etmek için gerekli olan yazılım Stamp Root'u indirelim. XDA Developers'tan Stamp Root'un en son sürümü olan 1.2.0'ı indiriyoruz. Akabinde dosya yöneticisini açıyoruz. Tüm dosyalar diyoruz. Dahili depolama birimi. Download klasörüne giriyoruz. Burada Stamp Root 1.2 APK'yı çalıştırıyoruz. Ayarlar diyoruz. Bilinmeyen kaynakları devreye sokup tamam diyoruz. Geri gelip tekrar da APK dosyamızı çalıştırıyoruz. İleri diyoruz. Yükle diyoruz. Stamp Root yüklendi. Aç diyerek çalıştırıyoruz. Artık cihazımızı root etmek için tek yapmamız gereken Green butonuna tıklamak. Telefonumuzu yeniden başlatmamızı söylüyor. Telefonumuzu yeniden başlattıktan sonra telefon tekrar yeniden başlıyor otomatik olarak. Telefonumuz açıldı. Root durumunu kontrol edelim. Super SU'yu çalıştıralım. SU kodunun güncellenmesi gerekiyor. Devam diyelim. Normal diyelim. Yükleme başarılı. Cihazınızı tekrar başlatmanız önerilir. Cihazımızı tekrar yeniden başlatalım. Telefonumuz açıldı. Bakalım Super SU sorunsuz çalışıyor mu? Evet, artık sorunsuz bir şekilde Super SU'ya girebiliyoruz ve telefonumuz root edilmiş durumda. Root'u kaldırmak isterseniz en aşağıya çekip buradan root kaldırma seçeneğini kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, Technopat.net.